Tünaydın. Dın dın dın. Nasılsınız? Umarım herkes güzel bir pazartesiye başlamıştır. E, sendromu az, keyfi e, bol bir pazartesidir. Bunu başka bir gün izliyorsanız bu video böyle salı, çarşamba veya başka bir gün düştüyse ekranınıza veya işte bilgisayarınıza, o hangi günse umarım <laughs> o gün sizin için güzel geçiyordur. Burada lokumla oynuyorum. Benim minnoş kedim. Evet evet pati atıyor. Evet, bugün böyle e, yine tabii bizim sohbetler, arkadaşlarla mesajlaşmalar vesaire derken e, en çok duyduğum ve üzerine hani gerçekten e, yaşıyor muyum <laughs> bu hayatı ya da öyle mi görünüyor falan e, diye bir böyle bir düşündüm. Ondan sonra bunun üzerine iki kelam edesim geldi. Hadi dedim evden çıkmadan akşam bir konsere gidiyorum. Ee, galiba dağlanacağım <laughs> yani insanlar yazın böyle kendilerini iyi hissettiren konserlere giderlerken e, ben kalben konserine gidip kalbimi dağlamayı tercih ediyorum bugün. E, ben de kendime böyle bir pazartesi sendromu <laughs> diye diyeyim. Varsa kalan birkaç duygu onu da böyle sistemimden kalbencimle ağlaya ağlaya atarız herhalde. Oh, bunun da acıcık göbeğini sıkalım. Oy oy oy, merhaba demek ister misin? Oh, sıkısım geliyor. Evet. Yaşıyorsun bu hayatıncılar. Benim senelerdir, yani senelerdir değil, hani çalışırken de hani böyle çalış, kurumsal hayattan çıktıktan sonra da en çok duyduğum böyle işte Instagram'dan, WhatsApp'tan, işte kendi aile eşrafımdan, işte akraba, eş, dost vesaire tanıdığım tanımadığım herkesten bu hayatı ne güzel yaşıyorsunuz, işte ne kadar şanslısınız, şöyle böyle yaşıyorsun bu hayatı. Hani kimi gerçekten iyi niyetli, hani böyle keyifli özenme şeklinde, kimi de haset içerikli böyle yaşıyorsun bu hayatı falan gibi şeyler duyuyorum. Kendi kendime oturup düşündüm bu hayatı gerçekten yaşıyor muyum diye. Ee, öncelikle şunu söylemek isterim ki kurumsal hayattan çıkma kararı almak benim kendi başıma çok gönüllü aldığım bir karar değildi. Yani yüzde altmış gönüllü, yüzde kırk gönülsüz böyle. Yani bu sistemin içerisinde daha fazla barınırsam daha çok hasta olup daha çok üzüleceğime dair bir karardı. Ve tabii ki bu kararı alırken belli bir güvencesi olmadan bu kararı almanın hiç de kolay olduğunu düşünmüyorum. Ben esas e, hiçbir güvencesi olmadan, e, maddi güvencesi olmadan bu kararı alan insanları hayatta çok daha cesur ve yürekli buluyorum açıkçası. Yani sistemden çıkıp başka bir şey sıfırdan başlayıp hani az, az çok birkaç kendi birikimiyle bir şeyler var etmeye çalışan insanlara daha çok saygı duyuyorum. Benim de kendi çapımda, kendi çalışma hayatımdan bir birikimim vardı. Ama bunun yanı sıra şanslı olduğum ailevi faktörler vesaire gibi hani minimal de olsa şanslı addedilebilecek şeyler nedeniyle tabii ki bu kararları insan çok daha hani görece bir tık daha belki rahat alabiliyor. Yani belki değil, bence öyle. O yüzden bunu hiçbir zaman unutmuyorum. Bunun için çokça şük- şükür de ediyorum. Çünkü bu hani dışarıdan kurumsal hayatı bıraktım, bazen çok şımarıkça duruyor. Ee, ki öyle olabilir günümüz şartlarında hani çalışmıyor olmak, sistemin el verdiği süreçte çalışmıyor olmak biraz şımarıkça duruyor. Ama değil, aslında o kadar kolay değil. Biraz bundan bahsetmek istedim.
Şimdi kurumsal hayat içerisinde iyi bir şirkette, uluslararası yabancı şirkette iyi bir pozisyonda çalışırken, keza atıyorum ne kadar önemli bilmiyorum. Benim de titrim halkla ilişkiler ve pazarlama müdürüydü turizm sektöründe iyi bir otelde. Çok güzel, harika, işte sürekli yurt dışındayım, yok Almanya'dayım, İngiltere'deyim, öyle böyle işte yok bilmem şu dergilerden şunlar geliyor, bunlar çok havalı. <laughs> Yani dışarıdan ne kadar tatlı, ne kadar eğlenceli falan değil mi? Ve sistemin içindeyken hani aslında şey böyle hani aileyiz biz falan. Ya neyin ailesiyiz yani? Hani sen zamanını veriyorsun bir işe. O zamanın karşılığında da parasal değerini alıyorsun. Kimse kimsenin ailesi <laughs> falan değil yani. Benim ailem bir tane. Annem, babam, eşim, dostum bir tane. Ama işte o kurumsal herkesin bahsettiği, benim hiç burada tekrar etmek istemeyeceğim klişeler. İşte aile bilmem ne falan. Ben çok mutsuz oldum kurumsal, kurumsal hayat düzeni içerisinde. Çok uzun yıllarda çalışmadım. Kendi hayatımda yani üniversite yıllarındaki stajlar vesaire hariç bir on iki yıllık kurumsal hayat geçmişim var. Bunun içinde turizm sektörü de var, emlak sektörü de var. Böyle farklı sektörler, işte aklınıza gelebilecek tür Türk tele, şey ama Türk diyorum, telekomünikasyon sektörü var, marina var, ağırlığı Bodrum'da yaşanmış bir hayat vesaire. O yüzden hani ne olursa olsun sistemden çıkmak, çıkan insan için de kolay değil. Hani başta böyle bir iki ay falan süper, oh diyorsun, hani istediğim saatte yatıyorum, istediğim saatte kalkıyorum, şahane falan gibi böyle bir illüzyonla geçiyor ilk iki ay falan böyle. Canım ne isterse onu yapıyorum. Hani zaman tamamen sana ait. Hani yani sabah kalkma saati de sana ait, akşam yatma da. Yani en çok bunu <laughs> önemseyerek hani e, yaşıyorsun bir süre. Fakat tabii ki dezavantajı da çok. Yani sistemden çıkmış olmak, o network'ün içinden de çıkmış olmak demek. Yani gündelik hayatta atıyorum ekonomiyle alakalı veya işte o her gün sabah en azından kahveni alıp arkadaşlarınla sohbet ederken yakaladığın ve içinde olduğun gündemden bir kere kopuyorsun. Eğer kendin bilakis o gündemi yakalamak için haberlerle böyle şey hemhal değilsen. E, atıyorum işte hatta geçenlerde bir arkadaşımızla konuşuyorduk. Hani ya ben niye bu İzmir'deki oradaki buradaki konserleri kaçırıyorum? Hep sonradan haberim oluyor. Onu bunu takip ediyorum, etkinlik takip ediyorum ama gene de yakalayamıyorum. E niye? Çünkü e, çalışırken bir şekilde önüne düşüyor bunlar. Yani hani öyle ya da böyle birileri diyor ki ya şurada şu varmış, duyuyorsun. Maruz kalıyorsun o haberlere vesaire ama sistemden çıktığın zaman o network'ten kopuyorsun ve kendi başınasın. Yani hani kendi başına tamam çok güzel bir karar ama inanın çıktıktan sonraki düzene geçmek de bir şey. Hani zaman yönetimi çalışmadığın zaman daha da zor oluyor <laughs> çünkü o zamansızlıkla ilgili plan yapmak da böyle araya tembellik giriyor. Başka şeyler giriyor. Ta, elinde böyle kocaman bir zaman var ve ne yapacağım şimdi ben bunu? Hani çünkü zamanında o bir yerlere akıtılmış ve net o. Hani öyle o şekilde sistemli bir şekilde geliyor. Sistemden çıktıktan sonra da çok kolay değil. Ee, insanlarla e, şimdi atıyorum bütün gün boş olduğumuz zaman e, işte gündüz de vakit benim. Akşam da insanlar akşam görüşmek istiyor ama siz gün içerisindeki hobilerinizi ve aktivitelerinizi e, vesaire yapacak çok zamanınız olduğu için bazen gündüz görüşmek istiyorsunuz ve kimse yok. Hani hafta içi herkes hafta sonu bir yerlere gidiyor.
Doğal olarak insanların tatil hafta sonu olduğu için. E siz hafta içi gitmek istiyorsunuz ama onların başka şeyi oluyor falan. Bir böyle aslında hele ki benim gibi bekar ve yalnız başınıza yaşayan bir bireyseniz daha da bir yalnızlaştırma şeyini atıyor. Burası böyle. Hani burada da insanı kurtaran tek bir şey var <laughs> bence. O da gerçekten hani o e, yaşıyorsun bu hayatı diyenlerin bakış açısından yapılan aktiviteler. Yani hayatında hayatında aktif olan, bir şekilde kendi hobilerine veya kendi sevdiği şeylere zaman ve atıyorum nakit <laughs> ayırabilen insanlar için veya freelance işlerde, serbest işlerden öyle ya da böyle de bir şeyler kazanan insanlar için geriye yalnız yaşamanın, hani sanki hayat yalnızken çok kolaymış gibi duygusal anlamda, bir de üstüne sistemden çıkan yalnızlıkla mücadele başlıyor. Diyecekler ki hani Aslı senin de derdini öpeyim. <laughs> İşte hepimizin ter-, derdi kendi ölçeği kadar. Bu bir dert olduğu için söylemiyorum zaten. Biraz da ben aslında dertleşiyorum. Ee, işte bu sistemden çıktıktan sonra yalnızlık, o başka bir yalnızlık türünü de insanı gerçekten e, hobilerini hayatına düzenli olarak katması bence değerli oluyor. Ben hayatıma mesela özellikle yelkeni kattım dört senedir düzenli olarak. Yazın bu azalınca daha da böyle bir boşluğa düşüyorum aslında, ister istemez hani azalıyor. E, yelken dışında işte kendimi atıyorum, kendi bulunduğum şehir içerisinde, ben Bodrum'dan İzmir'e döneli dört beş sene oldu. Kendi bulunduğum şehir içerisinde haftalık atıyorum mekanda sanat var diye bir şey var mesela Instagram'da sayfa. Her gün bir kafede ya heykel yapıyorlar ya resim yapıyorlar ya da seramik yapıyorlar ve bununla alakalı haftalık program paylaşıyorlar. İşte gidip hani bir şeyleri üretmek veya hani keyifli sanatla vakit geçirmek için böyle şeylere gidebiliyor insanlar. Ya da e, benim gibi işte yelken sporuyla ilgilenenler veya herhangi bir spor, işte hayatına bunu düzenli sokan insanlar için en azından belli bir düzene giriyor o yaşam. Fakat yaşıyorsun bu hayatıyla alakalı insanların özellikle bunu hasetsel olarak söyleyenlerle ilgili anlamadığım şeyler var. Yani hani e, bazı şeyleri anlarım. Hani insanın çalışırken o yorgunluk vesaireyle hani zamanı olsa hali olmadığı için bir şey yapamayabilir vesaire ama galiba biraz sosyal medya bizi böyle bir şeye maruz bırakıyor. Yani hep böyle e, İngilizce tabirini hatırlıyorum. Fear of missing out. Yani bir şeyleri kaçırıyoruz. Bir herkes bir şey yapıyor ve biz hiçbir şey yapmıyoruz falan ve ben boş mu yaşıyorum? E, bomboş mu geçiriyorum? Hiçbir meziyetim yok mu falan gibi böyle biraz suni e, şeylere sokuyor diye düşünüyorum böyle. Hani orası biraz illüzyon, orası böyle çok şey bir yer, gerçekçi bir yer değil yani. Ben de bazen çok kaptırıyorum. Ee, Instagram'a çok kaptırdığımda böyle elime telefonu alıp bir bakıyorum bir saat geçmiş. Allah'ım diyorum ne hayatlar var yani. <laughs> Hani oh falan. Hani iki link veriyor. Oh falan, o davetten o davete ne tatlı falan ama işte hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hiçbir şey de kaçırdığımızı düşünmüyorum. Yani hani insanın bu hayatı yaşamak için e, hayatı yaşamak her neyse yani hani Atıyorum ben mesela hani kendi adıma düşünüyorum, konsere gidecek, eee, param yok olmadığı zaman veya o bütçem olmadığında evimde tabii komşuları da rahatsız etmeden belli bir beş şarkıyı arka arkaya açıp dans ederek bunu yakalayabiliyorum veya, eee, çok rahatsız edeceksem kulaklığımı takıp bir yere gidip böyle orada kulaklığımla böyle oynayabiliyorum. Ya da kendime küçük şeyler, yani insanın hayatında kendine küçük küçük anlar armağan etmesi için illa çok da böyle paralı aktivitelere gerek yok. Mesela ben hani kendimi bildim bileli yirmi dört senedir aktif, e, araba kullanan bir insanım. Hemen hemen her gün arabamla geçmiş olmasına rağmen arabayı artık park etmek falan zulmü bana bazen çok kötü geliyor. Yani hani gideceğim şimdi, aman diyorum Alsancak'ta nereye park edeceğim, şu bu falan. Bazı şeyler, bazı aktivitelere giderken <laughs> hani o aktivitede arabayı park edebileceğim yer var mı falan filan diye bakıyorum veya toplu taşıma var mı vesaire. Ondan sonra hani hayatı yaşamak için hayatı hani yaşıyorsun bu hayatı kısmı bilmiyorum. Yani insanın kendini mutlu edebilecek küçük şeyleri olması lazım. Aslında bu da bir ters bir söz. Yani hani küçük şeylerden mutlu oluyorum lafı da biraz şey, doğru değil. Çünkü o küçük diye gördüğümüz şeyler aslında kendimiz için büyük şeyler. Yani hani dünya için küçük belki veya hani maddi olarak değeri olmadığını düşündüğümüz şeylere küçük diyoruz biz. İşte atıyorum benim için mesela bana böyle atıyorum bir buket en pahalı güllerden bilmem kaç tane alınmasındansa işte bir, bir demet papatya falan alınması daha değerli geliyor bana, daha manidar. Buna böyle küçük şeyler falan diyoruz. Yani düşünülmüş şeyler aslında daha değerli ama nedense düşünülmüş şeylere daha böyle küçük diye yaklaşıyoruz. Hani o maddi değeri daha az ya, hani halbuki orada seni mutlu ediyor, senin yüreğinin büyük bir alanını mutlu eden şeyler aslında küçük şeyler değil. Yani hani belki görece diğer insanların birbirine sunduğu hediye olarak küçük gibi olsa da alan taraf için, bunu hani hisseden taraf için son derece büyük mutluluklar vesaire. O yüzden hani evet yaşıyorum bu hayatı. Bence birçok insan da yaşıyor ve yaşamaya devam etmeli. Yani kiminin e, atıyorum illa gün batımında roze içmemize gerek yok. Yani gün batımına bir kadeh sokuşturmamıza gerek yok. Yani gün batımını telefonla kaydetmemize de gerek yok. Belki de telefonları gerçekten biraz bir kenara alıp gün batımının ne kadar güzel olduğunu izleyebiliriz. Bunun için ne arabaya ne paraya ihtiyacımız var. Yani ben buradan gün batımını izlemek istersem atlarım otobüse, tramvaya veya metroya, e, Alsancak'a giderim veya nereden hani güzel batıyorsa Bostanlı'ya gidersin. Hani gerçekten düşük bütçe ise mesela düşük bütçeli çok fazla mutluluk var. İnsan yeter ki yapmak istesin. Yani hani kendinize ayıracağınız bir saatiniz olsun. O bir saatte gerçekten e, zorla mutlu etmek hariç, mış gibi mutluluk yaratmak hariç e, bence yapılabilecek çok şey var. Yani bana göre oturup kanepede bütün gün tavanı izlemek de yaşıyorsun bu hayatı demek. Yani o gün gerçekten tavanı izlemek <laughs> istiyorsan bence o da yaşıyorsun bu hayatı. Çünkü Böyle öbür türlü de mutluluk zorbalığı var. Yani sürekli mutlu olmak, sürekli bir aktivite halinde olmak, sürekli bir şey yapmak değil hayatı yaşamak zaten. Hani hayatın yaşama şeylerinde düştüğümüz anları da yaşamak var. Bence esas onları da yaşamak, yaşıyorsun bu hayatıcılık. Yani kimse şey demiyor mesela. Aslı çok üzgünsün. Ee, ondan sonra şuraya atıyorum mesela ağladığım bir video çeksem, hüngür hüngür ağlayarak çeksem, hani ne oldu diye soran insanlar olur ama şey olur mu bilmiyorum. Ay yaşıyorsun bu hayatı be Aslı demeyecek kimse. Halbuki o anda da yaşıyorsun <laughs> hayatı. Hani yani orada hayatı bayağı iliklerine anda kaldığın anlardan biri aslında. O üzüntüyü yaşarken, ağlarken hissettiğin acı o andaki acın hani hayatın yaşadığın, en derin yaşadığın anlarından bir tanesi ama o anlara hiçbir zaman yaşıyorsun hayatı diye bakmıyoruz, bakamıyoruz veya görmüyoruz. Suni bir mutluluk pompası var. Yani sürekli mutlu olmalıyız, sürekli iyi olmalıyız veya atıyorum işte bir şeye başlıyoruz, bir ilişkiye, bazı şeyler istediğimiz gibi gitmiyor, hemen değiştirmeliyiz. Yani çok çabuk tüketiyoruz bazı şeyleri. Çok uyaran var etraftan, gerçekten hani oturup sindirmeye vaktimiz yok. Yani bununla alakalı geçenlerde de yine çok sevdiğim bir sözü tekrar hatırladım. Hani bedenlerimiz o kadar hızlı koşuyor ki, o kadar hızlı bir şeyler yapmaya çalışıyor ki dünyevi hayatta, dünyevi işlerle o kadar meşgul ki ruhlarımız gerçekten bazen geride kalıyor. Yani hani bir dakika diyor, hani bir dakika tamam, tamam oraya gidiyorsun da bir, bir dakika şurada bir şey vardı onu bir sindirsek mi acaba Aslı diye. Hani ben bazen gerçekten o ruhum beni böyle e, tutup Aslı canım hadi bir oturalım. Hadi bir lütfen oturalım, bir dinlenelim, bir sakin kalalım dediği anları hatırlıyorum yani çok fazla. Gerçekten bazen öyle ruhlar çok geride kalıyor. O Instagram'da böyle tık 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 geçtiğimiz hayatlarda zannediyoruz ki herkes çok mutlu, işte herkes süper, çok keyifli, işte birileri ay o Yunan adasından öbür adaya geçiyor. Yok o bilmem ne veya işte bana bakan ah ah yelken falan. Hatta bir ara yelken yarışını böyle mavi tura, tura çıkıyorum falan <laughs> sananlar var. Halbuki kanter gözyaşıdır yelken yarışları. Büyük efor, büyük eziyettir ama çok zevklidir sevene. Hani herkes hiçbir şey göründüğü gibi değil. İnsanlar tabii ki burada birbirine motive olmak için veya iyi hissetmek adına ben kendi adıma iyi hesapları izliyorum ki iyi şeyler duyayım. Daha çok hani hayata bağlı tutacak motivasyonumu sağlayayım. Yani hani tabii ki gerçekçi şeyleri de e, izliyoruz, ediyoruz ama o yüzden hani orada böyle gördüğümüz çok parıltılı hayatların e, aslında içi çok boktur da demiyorum. Belki de gerçekten öyle gerçekten göründüğü gibi yaşanan hayatlar da var ama o hayatların içinde de üzüntü var, tartışma var veya hani senin benim yaşadığımız insanların şeyi var. Öyle çok cool değil yani herkes. Hani böyle baktığınız aman ne kadar cool. Abi cool değil yani. Cool olmak öyle bir şey değil. Bence cool olmak gerçekçi olmak bir şey. Yani hani E, o insanların da atıyorum mesela kro anları var yani ne kadar havalı gözükürse gözüksün herkes. E, herkes tuvalete gidiyor yani. Hani anlatabiliyor muyum? Herkes bir şeyleri yapıyor yani veya e, herkesin böyle çok da cool olmadığı veya çok da öyle göründüğü gibi olmadığı yerler var. Veya o oldukları tablonun içerisinde, o statüde veya o e, varlığın içerisindeki ortamda olmak için ödediği bedeller de olabilir. Yani hani birileri mesela öyle ilişkiler yaşıyor ki aslında çok dengi değil görünüyor. Kendi de bunu buluştuğunda alenen söylüyor. Fakat o konfor alanı hoşuna gittiği için, o imkanlar hoşuna gittiği için oradan çıkmıyor. Yani o yüzden hani o da hayatını o şekilde yaşıyor yani ama yaşıyorsun bu hayatı dendiğinde onun hoşuna gidiyor belki ama içer, içeride neler oluyor acaba, ne kadar tatmin, ne kadar mutlu onu bilemiyoruz. O yüzden hani böyle yaşıyorsun bu hayatı. Yani yaşayalım zaten, bir tanecik hayatımız var bildiğimiz. O yüzden neden yaşamayalım? Hani bunu illa kötü mü yapmamız lazım veya hani e, bunu niye söyler bir insan mesela, hani yaşıyorsun bu hayatı demek yerine oh Aslı'cığım, arkadaşım, işte kimse o, işte Allah içine sindirsin demek ne kadar zor. Yani bizim insanımız e, kendi yapamadığı şeyleri başkası yaptığında bunu izlerken ve görürken e, başkası adına mutlu olmak neden bu kadar zor bu ülkede hiç bilmiyorum. Yani mutlu olmasam bile imkanı var geçsin deyip geçemiyoruz. Yani bir fesatlık, bir hasetlik, böyle değişik değişik bir sürü şey var. Yani kimse kılını kıpırdatmıyor. Ben zamanı olup da e, hali olmayan <laughs> çok insan tanıyorum. Yani zamanı var, işte parası var, imkanı var. Ama bana deyip de böyle ay aslında nasıl bu kadar işte şey yapıp ne güzel kendini besliyorsun, işte keşke ben de yapsam. E yap. Yap sen de yap. Hadi kalk bir şeyler yap. Yani hani kalk kendin için bir şey yap. Birileri için değil. Küçük büyük hiç önemli değil. Kendi imkanın, kendi mutluluğun neyse hani hareket berekettir, ona inanıyorum. Yani durunca olmuyor. Yani bazen evet, bazen durmak da e, hayatı yaşamanın bir parçası ama hani e, tutup da böyle Aslı işte öyle yapıyorsun işte ama biz de keşke yapsak. E, yap. Yapabilirsin. <laughs> Hepimiz yapabiliriz. Yani ha, benim de yapmak istediğim ama yapamayacağım şeyler de var tabii ki. Bazı şeyler için vize lazım <laughs> atıyorum veya işte daha büyük imkan lazım, o lazım, bu lazım. Tabii ki her istediğimizi yapmak gibi bir ortamımız, imkanımız, lüksümüz olmak zorunda değil. Ama o zaman elimizde neler yapabileceğimize bakıp onlardan bir şey de çıkarabiliriz. Yani hani bilmiyorum ya, o kadar zor değil. Bir şeyi de mutlu olmak zorunda değiliz ya. Yani hani yaptığımızda belki onun yapmış olma hissi bize iyi gelecek. Hani yürüyüş yapmak, ben yani hani yürüyüş yapmaya çıkmak belki hani fikir olarak da hani baktığında aman lan yürüyüşe çıkıp da mutlu mu olacağım diye bakmamak lazım. Belki de o kelimeyi oradan çek, çekmek daha doğru olabilir, bilemiyorum. Hani belki de bir çıkıp gerçekten hani bir on dakika yürüyeyim diye böyle bir çıktığımızda on dakika on beş dakika olacak. Belki on beşinci dakikada çok sevdiğin bir arkadaşınla karşılaşacaksın. Hadi gel şurada bir kahve içelim diyeceksin. Ya da işte atıyorum minnoş bir yavru kediye rastlayacaksın. Günün, günün güzelleşecek. Hani ama yeter ki O harekete geçmek mesele belki de. Hani ben harekete geçiyorum. Ben hayatımda kendimi e, içe dönüp kaldığım yerler de var. Kabuğumda kendimi tamir ettiğim yerler de var. Ama öyle ya da böyle kendime esler vererek diyorum ki tamam Aslı'cığım hani çık şöyle bir dolan gel. Oh bir havan değişsin diye insan kendine izin verdiği zaman aslında e, kendine çok güzel bir mutluluk hediye etmiş oluyor yani. O zaman o yaşıyorsun bu hayatı kısmının çok süslü püslü insanların e, Instagram'da veya sosyal medyada sunduğu gibi allı pullu olmasına gerek yok. Yeter ki iyi gelsin. Yani kime ne iyi geliyorsa, herkese ne iyi, ay çok yaşa, ay hapşurdu, <laughs> çok yaşa. Hani kime ne iyi geliyorsa e, onu yaparak da bu hayatı valla efeler gibi de yaşarız <laughs> diye düşünüyorum. Evet, gene yirmi dakika konuşmuşum. Gene başlayıp hiçbir şekilde kurgusuz konuştuğum için ne konuştum ve çok mu tekrara girdi bilmiyorum. Bu alan da beni mutlu ediyor. Şu an bu alanda konuşuyor olmak gerçekten beni çok böyle en azından o günlük bahsettiğim sistemden çıkmış olmanın verdiği konuşma ihtiyacımı gideriyor. Böyle iki üç günde bir hazırladığım video hayattan vesaire. Başka şeylerden de konuşacağım ileride. Bu arada hayat üzerine böyle mandıra filozofu gibi sallayasım var demek ki öyle bahsediyorum. O yüzden e, böyle bana bu iyi geliyor. Kendime iyi geliyor. Bunu e, çekip yüklediğim zaman ve paylaştığım zaman hayata dair bir çapa atmış gibi hissediyorum. Dünya için küçük ama benim için büyük keyif bir paylaşım anı oluyor ve bu da bana yetiyor şu anda. O yüzden umarım herkese kendini, kendine yeten, kendini iyi hissettirecek şey neyse e, bu hayatı o şekilde yaşayıp başkalarını aşağı çeken e, söylemlerden e, kaçınırlar. Hepimizin imkanına göre o mutluluk anları, keyif anları, işte sohbet anları, paylaşım anları neyse böyle gani gani yağsın, gani gani çekelim, gani gani biz yapalım onları. Mesela şu an İzmir'de yangın var. Böyle Aliağa, Menderes vesaire böyle fırıl fırıl helikopterler falan geçiyor. Hani ormandaki bir sürü can böyle ne, ne durumda bilmiyoruz. Bir kriz var bir yerlerde. Hayatta her zaman olacak bir kriz zaten. Yani ama bizim dışımızda ama içimizde öyle hayat böyle lineer değil yani düz değil. Bunu benim söylemem de çok büyük bir farkındalık değil. Ama bence kendimize daha çok hatırlatmalıyız diye inanıyorum. Hayat böyle düz değil, inişi var, çıkışı var. İnelim ama indikten sonra da tamam çok indik, azıcık çıkalım bir böyle burnumuzu bir çıkaralım. <laughs> Ondan sonra hani o e, toprak altında yaşayan hayvanlar gibi hani bir çıkılıp arada oh oh oksijeni alalım. Ha sonra gene ineceksek ineriz yani. Böyle hafif duygusal, hafif böyle inişli bir moddan kendimi de çıkmaya zorladığım bir günde e, herkese güzel bir hafta diliyorum. E, umarım pazartesiniz Çok daha güzel geçer. E, akşam aktiviteleriniz, işte çalışan, tatilde olanlar için güzel happy hour'lar, güzel gün batımları. Çalışan arkadaşlarım için çalışma, e, mesai saati bittikten sonra kendilerine bir drink ısmarlamak isteyebilirler. Eşleriyle, sevgilileriyle, arkadaşlarıyla böyle aman hadi ya gelin şöyle bir saat yürüyelim diyebilirler ki şöyle ki Afrika sıcaklarımız geliyor. Bugün yarın son serin günlerimiz, şu serin, şu Balkanlardan <laughs> gelen serin havanın tadını çıkaralım diyorum ben biraz. Size de bu mintişle benim de mutluluğum son zamanlarda özellikle bu mintiş. Hepinize, hepinize şu böyle var ya İzzet Altınmeşe benim. <laughs> Hepinize bu hayatı şu güzellik gibi yaşamanızı diliyorum. Hoşçakalın.